Ah Anna, düştün şu hale bak. Tanrım bana niye bu cezayı verdi?
Ayanlara mektuplarım yollansın Musa. Bizzat takipçisi ol.
Emredersiniz hünkârım.
Söyle Zahir.
Hünkârım, Muallime Hatun huzura çıkmak için izin isterler.
Gelsin bakalım.
Yavaş hatun, önce başı.
Hoş geldin.
Hiç hoş bulmadım lakin. Geldiğimden beri huzura gelmek için bekler dururum. Ne oda verdiler, ne rahat bir döşek. Bütün gece uykum girmedi gözüme. Peki sabah neyle uyandım? Bir sürahi dolusu suyla.
Teklifimi kabul edip gelmene pek memnun oldum. Eğer burayı hanen, burada yaşayanları da ailen gibi görürsen çabuk alışırsın.
Aile mi? Siz beni işitmiyor musunuz? Hı? Üzerime su döktüler diyorum.
Su.
Su.
Gayet iyi işliyorum. Anlaşılan o ki gelir gelmez Cevri Kalfa'nın tedrisatından geçmişsin. Lakin biraz ağır olmuş. Cevri Kalfa, sen de keşke bu kadar üzerine varmasaydın muallimemizin. Bak ağladı ağlayacak.
Ağladığım yok. Lakin böyle karşılanmayı da beklemiyordum.
Daha haremdeki cariyelerle başa çıkamıyorsan evlatlarımı nasıl idare edeceksin bilmem. Benim kayıkta gördüğüm hatun, cihan hükümdarına kafa tutacak kadar cesur oysa.
Merak buyurmayın. Çocuklar konusunda kendime itimadım tam. Haremdekilere de alışacağım elbet.
Hünkârım, bize yanlış malumat verildi herhalde. Niyetimiz muallimeyi üzmek değildi.
Öyle olsun bakalım. Sen şimdi muallimemizi al, güzel, manzaralı bir odaya yerleştir. Yanına da bir yardımcı cariye verirsin.
Emredersiniz hünkârım.
Ha şöyle, tebessüm et biraz. Ben burada misafirlerim rahat etsin, mesut olsunlar isterim. Şimdi dairene git ve istirahat et. Öğleden sonra seni evlatlarımla bizzat kendim tanıştıracağım.
Hı hı.
Çekilebilirsin.
Hünkârım. Dedi. Dedi. Ay. Ay Peri. Gel. Bak. Boğaz, martılar, Kız Kulesi bile görünüyor.
Pekala. Manzara nihayetine erdiyse, martılar da tamamsa artık inşallah memnunsunuzdur Muallime Hatun. Hı? Size layık olabildiysek işimize gücümüze bakacağız izninizle. Hı?
İzin senindir Cevri Kalfa. Çekilebilirsin. Ha, bir ihtiyacım olursa söylerim.
Aklını başına topla. Yoksa benden çekeceğin var Muallime Hatun.
İlk günden bir düşman edindin kendine, kutlarım. Tez zamanda iki defa hıçkırtmaya muvaffak oldun kalfayı.
Evvela o benimle uğraştı. Lakin dur sen. Hepsi bana saygı gösterecek.
Ee, bugün çocuklarla tanışacaksın. Heyecanlı mısın?
Yok, çocuklar beni hep sevmiştir.
Kızım Saliha. O doğduğunda kendim çocuk yaştaydım.
Pek güzelmiş.
Güzelliğine olduğu kadar derslerine de düşkün olur inşallah. Yeğenim Gülfidan. Pek kıymetlidir, emanettir bana. Saliha'dan ayırmam onu. Hatta meraklıdır kendisi. Lakin sesini pek az işitiriz. Umumiyetle hayal aleminde. Abdülmecit'le nasıl başa çıkacaksın bilmem. Her mevzuya meraklıdır. Bilhassa musikide hünerlidir. Lakin bu aralar biraz keyifsiz. Validesi hayli vakittir Edirne'de. Pek dönecek gibi de değil. En küçükleri Abdülhamit.
Hayır, büyüdüm ben artık.
Hoppa! Büyüdün tabii aslanım.
Ne yalan söyleyeyim, biraz şaşırdım. Evlatlarınızla pek alakadarsınız.
Neden şaşırdın? Bir tek siz Garplılar mı kıymet verirsiniz evlatlarınıza?
Öyle demek istemedim.
Hoppa! Hepsi benim kanım canımdır. Hadi bakalım, bu kadar gevezelik yetişir. Derse başlama vakti.
Oturabilirsiniz. Benim adım Anna Petrovna. Evvela Frank lisanın esas kaideleriyle başlayacağız. Tamam. O vakit kendi adımı yazarak başlayayım. Je m'appelle Anna. Je m'appelle Anna. Başta Latin harfleri zorlayabilir sizi. Lakin zamanla alışırsınız. Daha evvel Latin harfleri gördünüz mü? <laughs> Tamam. B, S, Bu kadar... Nereye gitti bunlar?
Hayırdır güvercin, ne baktın?
Çocuklar yok. Arkama bir döndüm ki hepsi toz olmuş.
Onları bu havada dershanede tutamazsın. Az önce gördüm, bahçeye çıkıyorlardı.
Bahçeye demek.
<laughs> Bu şaşkın bu haliyle muallimelik yapacak ha. Eyvahlarım olsun.